Saygıdeğer Başkan, Sayın Divan, çok değerli meclis üyesi arkadaşlarım, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Roma dönemine ait Sultanahmet Meydanı'ndaki hipodromu ortaya çıkarma proje ve düşüncesi üzerine bir soru önergesi hazırlamış bulunmaktayım. Sözlerime başlamadan önce hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün içinde yaşamakta olduğumuz İstanbul'umuz 8500 yıllık geçmişe sahip tarihi bir şehirdir. Kıtaların buluştuğu, üç imparatorluğa başkentlik yapmış, dünyada içinde deniz geçen tek şehir olan İstanbul'umuz. Aynı zamanda tarihi, kültürel ve kadim bir şehirdir. Nüfusu dünyanın 64 ülkesinden büyük ülke gibi bir şehirdir. İstanbul 569 yıldır bir Türk İslam şehridir. İstanbul aynı zamanda birçok medeniyete ev sahipliği yapmış medeniyetlerin beşiğidir. Bu yüzden doğal olarak şehrin her bir tabakası, her bir katmanı bir medeniyetin izlerini taşımaktadır. Bu medeniyetten biri de Türk İslam medeniyetidir. Şehri yeniden imar eden, ihya eden, var eden ve günümüze kadar gelmesini sağlayan işte bu medeniyettir. Bilindiği üzere İstanbul Fatih Sultan Mehmet tarafından 1453'te fethedildiğinde şehir harap bir haldeydi. 1402'de 2 Latin istilasında Haçlı sürülerinin eline geçen şehir talan edilmiş, baştan başa yıkılmış, nüfusu katledilmiş, kiliselerine varıncaya kadar tüm binaları soyulmuş, şehrin birçok yerinde bulunan heykeller yağmalanmıştır. Hatta bugün Sultanahmet Meydanı'nda çıplak kalmış kesme taştan örme sütunun bakır kaplamalarına kadar sökülmüştür. Eğer İstanbul ecdadımız tarafından fethedilmemiş olsaydı, bugün Sultanahmet Meydanı, Ayasofya ve Topkapı Sarayı'nın da bulunduğu yerler sıradan birer mahalle haline gelecek, geçmiş medeniyete ait izler kalmayacaktı. Cumhuriyet döneminin önemli mimarlarından merhum Sedat Çetintaş'ın deyimiyle atalarımızın fetihten beridir Ayasofya'yı ayakta tutabilmek için harcadıkları para, Justinian'ın Ayasofya'yı inşası için harcadığı paradan çok daha fazladır. Sultanahmet Meydanı'nın Osmanlı'daki adı At Meydanı'dır. Bu meydan nice yarışlara, nice cirit oyunlarına, nice gösterilere ve zafer alaylarına sahne olmuştur. Osmanlı döneminde birçok devlet merasimi, şenlikleri, düğünleri, alayları burada yapılmış, halkımızın hafızasında nice izler bırakmıştır. Bu meydana Mimar Sinan'ıyla, Mimar Sedefkar Mehmet Ağa'sıyla, Mimar Kemalettin'le Türk mührü vurulmuştur. Dahası milli mücadele yıllarında işgale karşı gür sesiyle meydanı inleten Halide edipleriyle milli direnişin bayraktarlığının da meydanı olmuştur.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı duyurusunu yaptığı ve aralarında Sultanahmet Camii, İbrahim Paşa Sarayı, Sultanahmet Türbesi, Alman Çeşmesi'nin de olduğu çok sayıda tarihi yapıya zarar verme pahasına hazırlanan projenin danışmanlığını ise Ayasofya'nın ibadete açılmasını kör bir ideolojik saplantı olarak yaftalayan Koç Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümünden Bizans Arkeolojisi uzmanı Profesör Doktor Engin Akyürek'in yaptığı belirtilmiştir. CHP'li Sayın İmamoğlu'nun resmi YouTube hesabından paylaştığı skandal videoda konuşan İBB Genel Sekreter Yardımcısı ve Kültür Varlıkları Daire Başkanı Sayın Mahir Polat ise yapmak istedikleri tarihi kıyımı şu skandal sözlerle izah etmiştir. Biz İBB olarak Spendiron'un içindeki mekanları hem Spina duvarı çevresini kendi seviyesini indirerek tekrar burada bir hipodromun varlığını hem turizme hem de tarihe kazandırmak ve burada kışkırtıcı tarihsel bir alan üretmek istiyoruz. Alanın çevresinde de bir antik İstanbul Müzesi açabileceğimiz bir alan kazanmış olacağız. Şu anda projemiz Koruma Kurulu'nda onay bekliyor. Şüphesiz buranın tarihler boyunca kademelerinin yükseltilmesi ve doğal olmayan dokusunun dışında kendi topografyasına inmesi çok önemlidir. Bu topografyayı indirdikçe farklı dönemlerde yapılmış izler de bulabiliriz. Tabii bunlar büyük vizyon projeleri. Umarım ilgili koruma kurulları da bu projenin arkasında durarak destek vereceklerdir. Ve biz İstanbul'u müthiş bir turistik ziyaret alanına kazandırmış olacağız. Saygıdeğer Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, skandal projeyi değerlendiren sanat tarihçisi Murat Özer şunları dile getiriyor. İBB at meydanını tamamen ortadan kaldırarak bu bir projeyi hayata geçirmeye hazırlanıyor. Milyonlarca yerli yabancı turistin ziyaret ettiği etrafı Osmanlı eserleriyle süslü meydanın Bizans dönemi hipodrom kalıntılarının ortaya çıkarılması için yıkılmasıyla İstanbul'un en değerli mekanı bir inşaat çukuruna dönüşecek. İBB projenin diğer kısmının ise Spendiron'un ortaya çıkarılması olduğunu açıkladı. Bu kısmın üzerinde 1898 tarihli Marmara Üniversitesi Rektörlük Binası ve 1868 tarihli Sultanahmet Mesleki Teknik Anadolu Lisesi vardır. İş sırf hipodromun bir parçası daha ortaya çıksın diye bu binaların yıkılmasına kadar varır mı? Bu CHP'nin daha önce yapmadığı bir iş değil. 1940'ta Henri Prost istedi diye 134 yaşındaki Taksim Topçu Kışlası'nı yıkan bir zihniyeti kışlaya göre daha yeni olan binaların yıkılmasını isterse şaşırmamalıyız. Peki CHP'li İBB bu çalışmasıyla ne yapmak istiyor? Eğer sırf camiye çevrilen Ayasofya'nın karşısında bir Bizans eserini ortaya çıkarmak için bu işe girişiyorsa bu şövenist ve rövanşist bir yaklaşım olur.
Yüzlerce yıldır kapatılmış ve üzerinde yeni medeniyetin yeni yapı silsilesinin inşa edildiği bir durumda salt bir tarafa aidiyetle bir eserin açığa çıkarılması meselesi politik ve siyasi bir tartışmanın fitilini ateşlemektir. Kültürel savaş alanı açmak olan bu proje uluslararası restorasyon kuramlarına 1964 Venedik şartına da aykırıdır. Değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sorularıma gelince yukarıda İstanbul'umuzu anlatmaya çalıştım. Bu projeyle ilgili şahsi tespit ve değerlendirmelerimi konuyla ilgili değerli tarihçilerin görüşlerini de arz ettim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne iki soru soruyorum. Bir, bu kutsal şehrin muazzez ruhunu incitecek, atalarımızın kemiklerini sızlatacak bu projeyi yapmayı ve koruma kuruluna sunmayı düşünüyor musunuz? İki, İstanbul Türk İslam medeniyetinin başkentidir. Öyle kalmalıdır ve öyle kalacaktır diyor musunuz? Sayın Başkan, sorularımın İBB Başkanı tarafından en kısa sürede yazılı olarak cevaplandırılmak üzere başkanlık makamına havalesini arz ve rica ederim. İsmail Karabiber, Kültür ve Sanat Komisyonu Başkan Vekili.